Merhabalar dostlar, selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta kanalın bir haftada en fazla izlenme rekoru kıran video, yani yeni araba aldım videosunu için sizlere çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Bu haftada muhtemelen biraz daha az izlenecek bir video yapacağım sizlerle. Çok önemli bir video yapacağım aslında. Ama gerek İstanbul'dan Aydın'a taşınmamın sebeplerinden birini konuşacağız. Gerekse de şu anda bulunduğunuz yerde sağlıklı nefes almanız için çok önemli bir şey göstereceğim size. Bu tabii ki ülkemizin ve dünyanın gittiği yeri görmek açısından da oldukça kritik. Şimdi sizlerle birlikte bilgisayardan sim nokta c s b nokta gov nokta t r'ye gireceğiz. Burada slash services slash air quality yazan şu yukarıdaki adresi girmenizi isteyeceğim ve şu gördüğünüz ekrana, yani Ulusal Hava Kalitesi İzleme Ağı'na erişin siz de benimle beraber. Hadi gelin o zaman size biraz buradan bahsedeyim. Bakın şu gördüğünüz ekranda sağ altta hava kalite indeksi diye H K I diye e, yapılan bir indeks var, bir sayı var ve bu sayı üzerinden bir iyi tehlikeli arası yapılmış. Yeşil yani sıfır elli arası iyi, elli yüz arası orta, yüz yüz elli arası hassas, sağlıksız, kötü ve tehlikeli diye gidiyor. Şöyle bir gördüğümüz durumda kötü ve tehlikeli yok. Hani belki ara ara sağlıksızlar ki ben sağlıksız görmüştüm daha önce. Sağlıksız, orta ve iyiler var. Gördüğümüz kadarıyla bunun detaylarını konuşacağız dostlar. Bu verilerin anlık veriler olduğunu söylemem gerekiyor. Yani burada hava kötü, havada işte herhangi bir değer, birazdan bahsedeceğimiz herhangi bir değerde bir fazlalık var dendiğinde gerçekten anlık olarak fazlalık var. Yani bu haritaya bugün ben baktığımda farklı bir yeşil, turuncu, kırmızı dağılımı görürken siz video izlerken girdiğinizde farklı bir yeşil, turuncu, kırmızı dağılımı göreceksiniz. Aynı şekilde bugün sizlerle burada birkaç örnek bakacağız. Bu örneklerden de bazıları yeşil, bazıları turuncu olacak, bazıları daha koyu olacak. Siz kendiniz baktığınızda oraları farklı görebilirsiniz. Bunun için uyarayım dedim. Şimdi dostlar bir tane örneğe girelim istiyorum. Şöyle yakınlaşacağım ve şurada şurada Balıkesir merkezde tuhaf bir şeyler oluyor. Oraya bakacağız. Kısaca şunlardan bahsedeyim. Özet ve hava kalitesi var. Buralarda çeşitli bilgileri görebilirsiniz. Hani buradaki istasyonun sahibinden ilçesine, adına vesairesine, şuradaki etkinlik önerilerine vesaire bunları kendiniz karşılaştırırsınız. Hava kalitesinde dediğim gibi hava kalite indeksi olan H K i'ye göre burada bir grafik mevcut. Fakat geleceğim sizlere N O ikiye, yani azot dioksite. Azot dioksit oldukça zehirli bir gaz. So- solunması önerilmeyen oldukça tehlikeli ve zehirli bir gaz. Kimyasal üretim tesislerinde, enerji santrallerinde, rafinerilerde, otomotiv ve kağıt fabrikaları gibi çok çeşitli ağır sanayi fabrikalarından çıkan bir hava bu. Oldukça tehlikeli bir hava ve bu havanın yetmiş iki saatlik hangi saatte ne kadar oluyoru görebiliyorsunuz. Şöyle hızlıca baktığımızda N O ikinin Balıkesir özelinde, bu Balıkesir Merkez İstasyonu özelinde Sabah sekiz on hani bu civarlarda çok arttığını bakın her gün, her gün ve akşamları da şöyle bir artış gösterdiğini böyle bir görebiliriz. Evet bakın güncelde de şurada sarı görünüyor. Yani belli saatlerde artıp belli saatlerde azaldığını görebilirsiniz. Buna göre çeşitli kararları verebilirsiniz ki sadece bu değil, diğer şehirler arasında bir karşılaştırma yapacağız sizlerle beraber. Hadi şimdi diğer değere geçelim. Sıradaki değer C O olarak yazılan karbon monoksit. Jeneratör gazı, su gazı, hava gazı isimleriyle de biliniyor. Özellikle en çok salınma nedenlerden biri olarak boya fabrikaları yazıyor internette. Geldiğimizde yine karbon monoksite, e, yine karbon monoksit ile ilgili de, e, detaylı haritaya girdiğimizde bakın burada, evet buraya geldiğimizde sevgili dostlar bakın dağılımını görebiliyorsunuz. Hangi gün, hangi saatte, nasıl, ne şekilde burayı çok net görebiliyorsunuz. Hatta şuradan verileri P N G, P D F, resim veya S V G dosyası olarak da çıkartıp yazdırabiliyorsunuz dostlar. Gelelim P M ona. P M on partikül madde kirleticisi diye geçiyor. Çok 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 büyük zehirli bir gaz. Gerçekten solunduğu andan itibaren çok kısa vadede sıkıntılar yaratan bir gaz olduğunu okudum ben de internetten. Belki de buradaki en önemli değer, çünkü en zararlı şey bu. Doğrudan solunabilen küçük toz zerreciklerini aslında anlatıyor. Şimdi burada da gördüğümüz bir şey var. Yine yetmiş iki saatlik P M on grafiğini görüyoruz sevgili dostlar. Bakın oldukça artmış durumda. Şimdi şurada tümünü, hepsini birlikte görebiliyoruz ve indirebiliyoruz. Bir de bunların konsantrasyonlarını yani ağırlıklarını görebiliyoruz. Ulusal sınır değerlerini veya A B Y ülke sınır değerlerini görebiliyoruz. A B Y ülke, A B Y üye sınır değerleri, ulusal sınır değerleri genellikle bakın aynı. Özete gelmem gerekirse. Şimdi sizlere bu hava kitle endeksi H K i'nin P M on'la yani bu partikül hava kirleticileriyle olan bir korelasyon grafiği var. Onu da göstereceğim. Bu grafiğe de ilgili olanlar, e, üzerine çalışmak isteyenler bakıp fikir edinebilsin diye oldukça sıkıntılı bir durum yani. Şimdi dostlar sizlerle birkaç yere bakacağız. Bu harita üzerinde nerelerde kaç, e, bu değerler ne ve bunun sonuçları ne, bunları beraber konuşacağız. Şimdi dostlar evime en yakın istasyona gidiyorum ben. Aydın'daki, bakın şuradaki şu Mimar Sinan geliyor. Evet bakın buradaki şu Aydın merkezde Mimar Sinan Mahallesi'ndeki buradaki e, istasyona geldim. Ege T H M diyor. on altı hava kitle endeksi veriyor ki bu gerçekten iddialı bir rakam. Çeşitli saatlerde burada ben ikiye kadar indiğini gördüm. E, hava kalite indeksine geldiğimizde bakın son yetmiş iki saatte bakın bu, bu arada en yüksek değeri az önce bahsettiğim gibi on dört on altı dokuzlar onlar civarında oluyor ki dediğim gibi ben sanırım bayram haftasıydı. Her yerin kapalı olduğu bir haftada ikiyi gördüm, gerçekten çok etkileyici bir rakam. Burada da sülfür dioksit görünüyor sevgili dostlar. Sülfür dioksit de yine oldukça zehirli bir gaz. Burada da bununla ilgili değerler verilmiş. Hava kitle endeksi oldukça sıkıntılı. Şimdi gelelim Aynı şehir içinde bakın burası on altı iken Aydın'da şurası otuz iki görünüyor sevgili dostlar. Evet bakın neden böyle göründüğünü sizlere hemen Google Maps'ten anlatayım. Aydın'a geldiğimizde şu ikinci istasyon, gördüğünüz ikinci istasyon, yani hava kitle endeksi otuz iki olan istasyon sevgili dostlar merkezde yer alıyor. Yani bakın şurada yapılaşmanın, işte bakın sanayi bölgesinin çok yakını, trafiğin en yoğun olduğu yerde yer alıyor. Fakat bu tarafa geldiğimizde, şurası Mimar Sinan tarafına geldiğimizde şurada bakın Mimar Sinan Parkı buralarda yer alıyor. Burası genellikle sadece sitelerin olduğu, trafiğin yoğun olmadığı, herhangi bir e, işletme ya da işte herhangi bir bacalı işletmenin olmadığı, havası daha güzel bir yer. O yüzden burası daha az çıkıyor. Bakın aynı şehir içerisinde bile ne kadar fazla, iki kat fark ediyor. Size bunu göstermek istedim. Sevgili dostlar, sizlerle Kaz Dağları'na gitmek istiyorum. Kaz Dağları'nda biliyorsunuz ciddi maden faaliyetleri var. Bakalım bu ciddi maden faaliyetlerinin sıkıntısı nedir? Bakın Çan denilen bir yer var şurada. Çan. Çanakkale'nin Çan ilçesi en yakın Kaz Dağları'na en yakın e, istasyon. Buraya hava kalitesine gelip baktığımızda şu anda otuz sekiz olarak görüyoruz hava kalitesini sevgili dostlar. E, otuz sekiz olarak görüyoruz. Oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Yani dağın tepesi burası. Burası ormanlarla çevrili. E, normal şartlarda gayet temiz havasıyla şöyle nefesi içimize çektiğimizde rahat edeceğimiz, mutlu olacağımız bir yerdeki hava kitle endeksine bakar mısınız? Az önce şehir merkezindeki, hani Aydın, Aydın şehir merkezinde sanayinin yanında ölçülen değerlerden bile yüksek değerler görüyoruz. Oldukça tehlikeli. Yani buraya yapılan madenlerin en büyük sıkıntısı da belki de bu olsa gerek. Şimdi Adana e, Yakapınar sanırım. Adana Yakapınar'da bir şey varmış. Şurasıydı galiba. Evet, Yakapınar. Bakın Burası işte ben baktığımda şu kırmızı olan sağlıksız değerdeydi burası. Bekliyoruz Yakapınar'ın gelmesini. Yakapınar'ı da göstereyim sizlere dostlar. Yakapınar yazıyorum. Yüreğir, Adana, bakın. Burası böyle gibi görünüyor ama şu üst taraf komple sanayi. Bakın görüyorsunuz sanayiyi. Bu sanayiden kaynaklı da burada bir hayli sıkıntılı bir hava var. Bakın belli saatlerde hava kitle endeksinin ulaştığı değerleri gözle görmeniz gerekiyor. yüz yedilerden bahsediyoruz. Az önce bir şehir merkezinde beraber bakarken dostlar on on beşlerin bile yüksek olduğunu, daha düşükleri gördüğümden bahsetmiştim. Yine sanayi bölgesi içerisinde o yirmiler otuzlar görmüştük ve normal demiştik. Burada yüze çıkıyor sevgili dostlar. yüze çıkıyor. Bakın yine sülfür dioksit, karbon monoksit, P M on, P M yirmi beş, P M on ile P M yirmi beşte buradaki partiküllerin boyutunu söylüyor. Bakın ne kadar büyük fark ediyor. Ne kadar büyük fark ediyor sevgili dostlar. Her halükarda şu an şu anda baktığımızda yirmi dört ile E, normal değerlerin içerisinde görünse de bakın seksen sekiz, yüz yedi, yüz buralarda gün içinde geziyor. Yani bu saatlerde buralarda olmak genelde sabah saatleri bakın. Herhalde trafikle alakası vardır. Fabrikaların işte bacaların çalışmaya başlamasıyla vesaire alakası vardır. Bir sürü alakası vardır elbet. Bu saatlerde oldukça ciddi sıkıntılara yol açıyor. Bir de Hatay İskenderun'a gideceğiz dostlar. Hatay İskenderun'da da yine ben burada kırmızı olan sağlıksız değeri görmüştüm. Yani yüz elli ve üzerini görmüştüm. Bakın benim gördüğüm kadarki kadar olmasa da kırklar e, ki hani kırk beşler, kırklar, otuzların sonları gayet doğal olmuş durumda. İskenderun'da da yine aynı şekilde. İskenderun'da da biliyorsunuz büyük bir e, büyük bir sanayi sitesi ve yine büyük bir liman var. O yüzden bu kaynaklanıyor. Samsun Tekkeköy. Enteresan, Samsun'da Tekkeköy diye bir yer varmış ve burada oldukça fazla, bakın şurası oldukça fazlaydı. Beraber bakalım dostlar. Tekkeköy'ü de yine sizlere şöyle göstereyim. Tekkeköy Samsun. Burası da bakın. Bakın gördüğünüz gibi kömür santralleri, sanayi, üretim tesisleri, organize sanayi oldukça e, sıkıntılı bir yer. Burada da baktığınız zaman yüz yirmilere, e, yüzlere kadar çıkıyor zaman zaman belli saatlerde sevgili dostlar. Samsun Tekkeköy'de gerçekten oldukça kötü durumda. Şimdi sizlere ben İstanbul'dan Aydın'a taşındım dostlar. Kanalda da yine videosunu yayınlamıştım. İstanbul'da taşındığım, yani aslında orada yaşadığım yere gideceğiz sizle beraber. Orada yaşadığım yer benim Başakşehir'di. Ben Başakşehir'de yaşıyordum dostlar. Başakşehir'de güncel yükleniyor. Şu anda kırk üç gösteriyor hava kalite indeksi ama bakın belli saatlerde elli ve civarı, hatta ellinin üzerinde çıkabiliyor ki ben burayı yine yetmiş seksenlerde gördüm. Yani buranın ortalaması kırklar elliler diyebiliriz. Ben buradan kırklar elliler olan bir yerden taşındım ve nereye taşındım? Az önce bahsettiğim on altının en kötü olduğu e, Aydın'daki bu mahalleye taşındım. Taşındığım yerde de oldukça düşük şeyler oluyor dostlar. Taşındıktan sonra ne oldu derseniz, gerçekten ciddi solunum problemleri yaşıyordum ve bu solunum problemlerinde bayağı geçti. Saçım dökülüyordu sevgili dostlar. Çok ciddi saç dökülmelerim vardı. Aydın'a taşındıktan sonra geçti. Çeşitli ortopedik problemlerim vardı. Geçmeyen hastalıklarım vardı. Mesela bir, bir grip olurdum ve bu gripim belki iki hafta sürerdi. Buraya geldiğimde iki günde atlatır hale geldim. Buna benzer daha bir sürü şeyi sayabiliriz. Bunu tabii ki sadece hava kalitesine bağlamıyorum. Sadece buna bağlamıyorum. Trafikte geçirilmeyen zamanlar, işte stres vesaire, bunları da bir kenara bıraktığında İstanbul'dan gelindiğinde tabii ki ee, Aydın daha rahatlatıcı olabiliyor. Ama hava kalite indeksi ne kadar önemli ve soluduğumuz hava, yani burnumuzdan giren şeyin iyi olması ne kadar kritik, bunu söylemem gerekiyor.
Zaten hava kalitesi çok kötü şehirlerde yaşayıp bir, bir de üzerine düzenli olarak sigara içtiğinizde ciğerinizin geleceği hali ben düşünmek bile istemiyorum sevgili dostlar. Sizlere belki de çok az izlenecek ama çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir video yapmak ve bu arayüzü tanıtmak istedim. Siz de kendi yaşadığınız yere ya da gideceğiniz yere bir bakabilirsiniz, bir, bir burada dolaşabilirsiniz. Saat saat mesela yetmiş iki bulduk Mersin'de İstiklal Caddesi diye bir yerde. Saat saat buraları dolanabilir ve buralardan bilgi alabilirsiniz sevgili dostlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz de çok memnun olurum. Bunu videonun sonunda aklıma geldi. Yine de zaten ben bunu söylemeden önce kanala abone olmuş, videoyu beğenmiş olanlara da çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.